İndirim Dünyası kanalına hoş geldiniz. Bu hafta A yüz bir marketlerde gıda, temizlik ve ev aletlerindeki indirimleri inceleyeceğiz. Günlük indirimleri kaçırmamak için kanalıma abone olup takip edin. Yöremce bir kilo pilavlık bulgur yirmi bir lira. Yöremce bir kilo köftelik bulgur yirmi bir lira. Ova'dan bir kilo basmati pirinç elli altı lira lira. bir kilo bol mix reçel çeşitleri yetmiş lira. Galle karışık turşu otuz lira. Knorr çorba çeşitleri yirmi yedi lira. Knorr çabuk çorba dokuz lira. Marmara Birlik kuru sele siyah zeytin yüz altmış beş lira. Nimet kavala kurabiye elli lira. Nimet sekizli hamburger ekmeği otuz yedi lira. Erkek bambu çorap otuz yedi lira. Üçlü kadın çorap elli iki lira. yirmili kabartma tozu otuz yedi lira. Onlu kabartma tozu yirmi lira. yirmili şekerli vanilin yirmi beş lira. Onlu şekerli vanilin on üç lira. Bir şah kaymaklı tava yoğurt yetmiş bir lira. Bir şah sade kefir otuz altı lira. Bir şah meyveli yoğurt çeşitleri otuz altı lira. Eker yoğurt on yedi lira. Torku yoğurt on yedi lira. Milk'ten üçgen peynir otuz lira. Milk'ten kaymak altmış lira. Çikolatalı süt on yedi lira. Pınar organik süt elli lira. Sürülebilir lor peyniri otuz beş lira. Üçlü Pınar beyaz doksan lira. Sürahi filtresi dört yüz lira. Altılı hayat su altmış beş lira. Yayla iki kilo baldo pirinç yüz kırk dört lira. Sinangil buğday unu elli lira. bir kilo öncü siyah zeytin yüz altmış beş lira. Lokman bir kilo çilek reçeli seksen lira. yirmi beşli Nescafe seksen lira. Çamaşır makinesi temizleyici doksan lira. Bulaşık makinesi parlatıcı doksan lira. Bulaşık makinesi temizleyici doksan lira. dört bölmeli raflı erzak dolabı iki bin dört yüz lira. Sofya çamaşır sepeti çok amaçlı dolap iki bin beş yüz lira. Çalışma masası iki bin lira. iki kapaklı sekiz raflı çok amaçlı dolap bin yedi yüz lira. Roma T V ünitesi bin beş yüz elli lira. Kapaklı ankastre fırın dolabı bin beş yüz lira. iki kapaklı aynalı banyo dolabı bin üç yüz elli lira. Dekoratif ayakkabılık bin üç yüz lira. on gözlü kitaplık bin üç yüz elli lira. Duvara monte kapaklı raflı komodin bin lira. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki indirimleri kaçırmamak için kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın.